Gel buraya. Gel.
Ne yapacağım ben? O kadından nasıl kurtaracağım babamı?
Ya Nihal, çocukluk ediyorsun. Babanı kıskandığın için büyütüyorsun.
Hayır, kıskanmıyorum. O kadının terbiyesizliğine kızıyorum. Nasıl böyle bir şey düşünür? Annemin yerine nasıl koyar kendini ya? Nasıl?
Ya saçmalıyorsun. Bak baban genç bir adam. Yeniden bir hayat kurmak isteyebilir.
Hayır.
Annen öldü. Ama baban yaşıyor Nihal. Ona haksızlık ediyorsun.
Akşam babam dans etti mi Firdevs Hanım'la?
Hı hı.
Başka kimseyle?
Hı hı.
Ne? Niye güldün, çabuk söyle.
Ya kendine boşu boşuna eziyet ediyorsun. Sana üzülüyorum. <laughs> Kıyamıyorum sana. Hmm. <clears throat> Efendim?
Sen artık çok oldun Allah'ın cezası.
Çiçeği almışsın.
Mahsus yapıyorsun değil mi? Olay çıkarmak istiyorsun. Yapma bunu Behlül. Bir daha sakın yapma. Fena olur. Anladın mı beni? Fena olur.
Ya insan bir çiçeğe bu kadar sinirlenir mi ya? Ayıp ediyorsun ama.
Uğraşma benimle. Dolaşma etrafımda. Fena olur. Söylüyorum sana. Çok fena olur.
Ay.
Kızın sesi buraya kadar geliyordu. Yazık. Kim bilir ne yaptın da bu kadar deli ettin.
Vallahi bir şey yapmadım. Sadece çiçek yolladım. Yemin ederim. Hop. Ah.
Ben de geliyorum.
<laughs> Hop.
Ne bu?
Kakaolu süt. İnci anne yapardı. Ne zaman ağlasan, seninle ne zaman kavga etsek, annen kakaolu sütlerle gelirdi yanımıza.
Anneciğim.
Onu ben de çok özlüyorum.
Keşke hiç büyümeseydik değil mi Beşir?
Uuu.
Deve kadar oldu ellerin.
<laughs>
İlkokulda bir yıl beraber okuduk ya Beşir'le.
Aa kolejde mi ya? Bilmiyordum.
Ya yok canım. Annemin öldüğü yıl tutturdum ben de Beşir'in okuluna gideceğim, yalnız gitmem diye. Bir yıl okudum orada zaten. Neyse. Yan yana sıralarda oturuyorduk Beşir'le. Ya kaçma gel anlatacağım.
Ee?
Şimdi bu birden zart diye uzayınca öğretmen onu yanımdan alıp üç arka sıraya koydu. Bizimki bir ağla beni Nihal'den ayırmayın diye bir ağla. Ortalık yıkıldı.
Ama hiç ayrılmıyor senden. Bak hep yanında. Hala üç sıra arkada da olsa.
Artık yerimden şikayet etmiyorum.
Ya Behlül çok fenasın.
Ne oldu ya? Ne dedim?